Hepinize tekrardan merhaba gençler, beyler ve bayanlar. Raptor Gaming'in yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. GTA San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son işte canı fullledim, şey yaptım, parayı bayağı bir silah harcadım ve 30.000 Zero'nun da malikanesini aldık. Şu Zero'nun görevlerini bir yapayım diye. Bu bölüm sırf Zero'ya uğraşacağım, öyle diyebilirim. Zero'ya çalışacağım yani. Zero yok.
Practicing my ollies off the roof yesterday?
Zero.
What's up?
Aa, Zero arayacak şimdi beni değil mi?
Hello?
Carl, it's Zero.
Oh, hi, Z. You wasn't around when I signed the deed.
Z
Yes, I know. I was on a dangerous reconnaissance mission, deep into enemy territory.
diyorsun.
Yeah, right, sure, whatever you say. I should come through and have a look at the business, you know?
<laughs>
Oh, of course, of course. I'll have to tidy up a bit. This place is such a mess.
Don't worry about it.
Tamam gelirim.
I'll drop in soon.
Şimdi yani. Hava saldırısı. Ay şey geçtim.
Berkeley's launched a full-scale attack.
Neyse. Neyse.
This is insanity!
Sıkıntı yok.
All batteries commence fire.
Ha, bu görevi hatırlıyorum. Affedersiniz gençler.
He's going for my transmitters.
Yanlışlıkla geçtim. Ha, bu görevi hatırlıyorum. Bu görev çok boktan bir görev ya.
If he takes them out, I'll never be able to launch a counterattack.
Anlıyorum canım.
No problem, man, but they're only toys.
Pardon gençler tekrardan.
They're not toys. They're just smaller.
Minigun'ı kullanın. Okey.
CJ, bogey's at 12 o'clock. Great, kid. Don't get cocky.
Hop. Neredeler lan? Aha. Kuş avlıyorum lan. Bak.
RC Barons at 9 o'clock high, Carl.
Hani? Aha. O gitti. Osuruyorum gidiyor zaten. Oğlum polis takıldı peşime. <laughs> Oy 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 oy. Çok güzel. Ay çok hızlı geldiler lan. Göremedim. Vallahi göremedim. Süper. Süper. Neredesiniz la? Süper. Tırt yapıyorum gidiyor bak. Tırt yapıyorum gidiyor. Tırt. Tırt tırt. Allah tırtla gitmedi bu. Şunu al, şunu al. Tamam ya Zero'cum canım, bu görev kolay ya. Kendin de yapabilirdin bunu ya. Tabii benim gibi iyi bir nişancı dururken. Süper. Oy.
Lan ayak işlerinizi bana yaptırıyorsunuz ha. Vallahi olacak iş değil ya. Tamam süper. Şunu da al. Lan gözüm şey oldu. Seçmekte. Güzel. Şunu da Aha aldım vallahi aldım. Zero canım bu görev çok kolay ya. Biraz zor görevlerle gel bana çocuğum. Aha. Aha dut gibi döktüm vallahi hepsini. <laughs> Ay. Ay kral. Pardon ya. Ha, bir tanesi de yere düştü zaten ama patlamadı. Çok ilginç. Süper. Süper. Hadi be. 36 saniye kalmış daha. Daha var aslında. Aa, minigun'ın sesi gitti. Kral minigun'ın sesi gitti ama sen bileceksin. Artık. Kurşun mu bitti yoksa? Çok güzel. Vallahi minigun'ın sesi gitti. Ha bitiyor. Çok güzel. Çok güzel. Gel bitti. Tamam.
<laughs> Berkley! As long as we have opposable thumbs, we will fight you.
Dediğim gibi bu bölümde tamamen şeye odaklanacağım.
Well done, Carl. Now leave. I must prepare for the battles ahead.
Zero'ya.
Never have so few owed so many. Too little, three... No, that's not it. What is it?
Ne diyorsun abi sen ya?
We will fight him on the beaches. Well, rooftops.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gene bir deli işte. Ne yaparsın? Yardım hatları. İzleyelim bakalım neymiş.
Hey, Z, where you at?
Go away, Carl. I'm very, very busy back here. Top, top secret stuff, not for your eyes.
<laughs>
Too sensitive.
Come on, homie, where are you?
I said go away, Carl.
Neredesin lan?
I don't need any friends today. Thank you.
Dolapta mı lan bu?
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan?
Man, them some pretty strong draws.
Yes, my hero. Carl, he came back and humiliated me.
Oy.
I shall probably turn to prostitution now, where I will be found dead and broken.
Acıtmıştır diye düşünüyorum canım. Oo, bir de siktiler mi çocuğum?
I am a 28-year-old man whose landlord just helped him down from a hook from which I had been hanging from my underwear, contemplating my inadequacy for nearly 2 hours. Ow, my crack.
<laughs>
Look, you gotta get even, homie. What kind of weapons you got?
I've got a prototype of a miniature plane.
Ya yapmayın ya.
Oh, well, with that plane, we gonna go humiliate Berkley.
Ulan. Ya hayır hayır hayır.
Okay, cool.
<laughs> Man, this ridiculous.
Gene mi RC ya?
That went right up my crack.
Of of.
Nefret ediyorum şu RC'den ya.
Berkeley has his sycophantic lackeys do all his deliveries.
Ya bir siktir git ya. Aman be. Değil mi RC?
Launch the Red Baron.
That's got to mean something, but we don't know what.
I'm on watch, no hands. What happened? I just lost control of my bike and crashed. Only skinned my knee a little bit. Nothing too bad. Jesus H. Christ! My little baby! That's it. No more bike riding.
You know what it's like to be a woman?
Not today. Not
Abi bunun kontrolü o kadar uyuz ki.
love my bike.
Ha bir de tamamlamadan önce emrin olur be şey.
Wow, cool. I did not bring you into this world for a
Ha böyleli. Lan dur öyle desene. Ne bileyim oğlum ben. Dur karşıma gelecek o benim o zaman. Tamam dur. Şöyle gelsin biz onu tarayalım ya.
Don't let him get away. Punish him for his war crimes. One down, four to go.
Tamam. Oh dördü mü?
Experimenting with drinking and drugs.
Dur. Dur. Dur çocuğum. Dur yavrum. Dur. Dur kuzum. Dur. Lan Allah belanı. Ay ananın. Dur dur dur. Çok yanlış şeyler yapıyorum şu anda. Tekrardan devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Dur. Geliyorum çocuğum dur. Dur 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 dur. Allah. Şöyle bir dönsem. Şöyle bir dönsem süper olur biliyor musun? Uçmuyoruz ki abi biz bununla. Yani teknik olarak uçmuyoruz aslında. Yani arkadan arkadan vuruyoruz yani. Dur. O dümdüz mü gidecek?
Have you ever been to San Fierro? See you in my dreams.
Dur dur dur.
I have to bring a change of clothes to the prison.
Heh, tamam. Biraz daha gel.
Aha! Only three delivery boys left.
Çok güzel. Çok güzel. Süper. Diğeri nerede? Üstlerde biraz galiba. Şurada bir yerde olması lazım. İyi yani ama yani gereksiz bir görev ya ne bileyim. Çok çok boktan bir görev bence. Yani San Andreas'ın yapısına yakışmayan bir görev. Hadi Vice'deki helikopter neyse Definitive Edition'da iyice bokunu çıkarmışlar onun ama. Yani ne bileyim ya. Hani olmasaymış da oyun bir şey kaybetmezmiş yani.
Şöyle gidelim bakalım. Muhtemelen ben şu an en uzaktakine gidiyorum. Yakıt dozu bitiyor ha. Şunu değiştir bir. Değiştirebiliyoruz lan. Çok güzel. İşte görüyor musun? RC. Oy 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 oy. Dur. Aman. Abi ama işte kontrolü diyorum ya, çok çok uyuz ya. Hani gerçekten uyuz ediyor insanı. Ya dönmek falan acayip uyuz yani. Şuna bak abi, dönemiyorsun ki. Baba baba neler yapıyor bak. Ha, şöyle. Bu motor mu? Bu mudur? Yok la, bisiklet la. Oğlum inip doğrasa kal. Daha güzel olmaz mı yani? Bence daha mantıklı. O pervanenin de o adamın bacağını kesmemesi ayrı bir detay tabi.
Keep those microbes off me!
Ananın ağzı. Ah. Abi şuraya bak. Şuradaki adamı vuramıyorsun ya. Abi bu görev dizaynını gerçekten, şu görevin dizaynını kim yaptı? Ellerinden öpeceğim ya. Bir de bak kanı hızında gidiyor bir de.
He's armed his lieutenant. Be careful, Carl. My humiliation is complete.
Uçak mı mahvoldu? Ya
2,000 years later.
o da patlasın lan. Tabi şeyin umrunda değil. Doğal olarak yani. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, aman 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 aman. Dur dur, patlama. Benim yanımda patlama. Vallahi ben şey yersin. Dayağı yersin benden.
Just one more and Berkeley's mail order department is finished.
Tamam hadi. Bu görevi yapıp abi direkt kaydediyorum oyunu. Kimse bana lago logo yapmasın. Şunu yapıp direkt kaydediyorum. Hadi bakalım. Kusura bakmayın gençler, bir durdurmak zorunda kaldım. Şöyle gidelim hadi. Abi ne kadar uyuz, ne kadar saçma, ne kadar boktan. Yani şey yapacak kelime yok gerçekten. Allah Allah Allah. Çarpma da. Allah başka hiçbir şey istemiyorum abi senden. Sonuncusunu da alayım direkt kaydedeceğim oyunu.
Şöyle yani boktan görevi koymasaydınız gerçekten bak samimi söylüyorum bunu. Oyun hiçbir şey kaybetmezdi. Hatta çok şey kazanırdı. Şimdi şunun tam arkasına hizalamaya biraz daha Kaan hızıyla gider misiniz çocuklar?
Hey! Hey, move it, idiot!
Heh. Şöyle. Gel gel.
Fight or die, Carl. It's the only choice we have.
Ay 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 ay. Aman aman aman. Aman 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 aman.
Now get her back home in one piece before she runs out of fuel.
Ha siktir abi.
Eventually.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. O lanet görevi video dışı geçtim. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi hemen şeye gideceğim.
Ankles to ears.
Şuradan bir tane. Dur, şurada motor vardı galiba. O lanet gerçekten çok kötü bir görevdi. Yani bir daha lütfen olmasın. Aa, öyle bir görev. Dur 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 dur. Dur dur dur. Beni mi duydun kral ya? Sağ ol. Heh, kadınmış la. Neyse. Hadi gidelim. Gene Zero'dan devam edeceğim. Bu video dediğim gibi Zero'ya odaklı biraz. Zero'nun şu görevlerini bitirelim. Çünkü çok yan bir karakter Zero. Bir daha uğraşmak istemiyorum Zero'yla. Hadi bakalım.
What's happening, Zero?
Yeni ordu.
I'm off to engage with destiny, good or bad.
What the hell are you talking about now?
The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat.
Manhunt bak GTA Vice'de.
Carl, will you be my second?
<laughs>
Here are some letters.
Hep öyleyim zaten kardeşim.
I've left everything to you in case I don't make it. Please.
Ne yapıyorsun oğlum manyak?
Already own it. What's wrong with you, man?
We are crossing the Rubicon. I am to engage in battle with Berkeley. At stake, honor and our very lives. It's funny.
Diyorsun.
I've never noticed before how beautiful this time of year can be. I may never again see Rome in the springtime.
Ne diyorsun ya?
A butterfly.
Come on with all the talking, man. Is you gonna battle Berkeley or what?
It's a fight to the death! Come hither!
Abi bu Berkeley vallahi gerizekalı.
Behold! No man.
Ya gene mi RC? Yeter amına koyayım yeter.
Man, y'all take this shit seriously.
Berkeley's headquarters is across no man's land. I'll drive the bandit, you fly the goblin, and help any way you can. If I get the bandit into Berkeley's base, he must leave San Fierro for good. Let battle commence!
Bu ne amına koyayım ya? Böyle görev mi olur ya? Abi ha şöyle.
Dur.
Carl, don't be an idiot. Use the Goblin to move that barrel.
Dur lan. Tamam dur geliyorum. Tamam. Şunu da alacağım. Oğlum bu nasıl bir savaş ya? Sen savaşın bile... Hay anasının ağzı. Abi bir dakika. Oraya senin şey yapabilmen için
Get a plank from our base and make a bridge across that gap.
üstünden bir destek al abi. Görevine sokayım senin ya. Minyatür şeylerle beni uğraştırıyor ya. Berkeley'le bilmem ne yapacakmış. Berkeley diye birisi var mı ki acaba? Hay ananın ya. Ulan Vice'ti bu. Bu Vice'ti mi amına koyayım ya? Abi ne kadar saçma görevler, ne kadar dandik görevler bunlar abi, sen rockstarsın ya. Allah rızası için ya.
Get me a plank to cross that river.
Gider lan.
Carl, there's no bridge. There's no bridge!
Ya salak bir çocuk ya.
Carl, I need a bridge, now.
Yanıyorum amına koyayım. Dur.
Get me a plank to cross that river.
Hay ananın senin ben desteğine sıçayım.
Carl, there's no bridge. There's no bridge!
Abi vallahi mal bu çocuk ya. Hakikaten mal ya. Ya Goblin'i ben sürem.
Carl, I need a bridge, now.
Ha geç. İt oğlu it. Dingil.
Berkeley's using tanks. Carl, grab a bomb and get rid of any tanks that threaten our progress.
Hay ananın Of, bu adam niye bu kadar sıkıntılı ya? Vallahi çok sıkıntılısın ha. Bu video kaç dakika olursa olsun açacağım çünkü şu görevleri, şu lanet görevleri bitirmek istiyorum gerçekten. Bombayı Berkeley'nin üzerindeki Tiger'ın üzerine bırak. Abi bu nasıl bir görev ya? La dur.
Bence artık patlamalısın. Oh. İyi bari patlamadık. Başka tanklar var.
Carl, I'm blocked.
Ya oğlum. Al. Al şunu. Heh. Oğlum bir de hızlı gitsen adam kanı hızıyla gidiyor ya. Abi minyatürde savaş yaptırıyor bize adam ya. Dur la dur. Bir dakika dayan. It all it. Üste de gerçekten bir bomba gayet yeterli gerçekten. Hani. Ya dur geliyorum ya. Oğlum. Ölmese bari bu salak. Bu salağın yolunda engel var mı? Dur şöyle bir bakayım. Var. Dur. Şunu bir kaldırayım. Dur la dur. Neyse kaldıramadım. Dur dur dur.
Get me a plank to cross that river.
Oğlum bu ne kadar saçma, bu ne kadar uyuz, bu ne kadar salak bir görev ya. Vallahi billahi ya. Bu ne ya? Böyle görev mi olur ya?
Carl, there's no bridge. There's no bridge!
Sus! Amına kodumun iti. Hadi defol git. Aha.
Carl, I need a bridge, now.
Geliyorum oğlum bir dur ya. Neredesin?
Get me a plank to cross that river.
Engelleneceksin. Ay ananın kaçtı.
There's another cursed barrel in the way.
Dur tank var dur. Dur bombayı alıyorum dur. Gitme. Abi gerçekten inanılmaz saçma bir görev ya.
Haydi haydi kızım dönersin. Vallahi döndü hadi. Dur la dur. Lan 2 dakika. Oç. Hala üzerine gidiyorum mal abi bu.
Shitskis! Carl, this bandit's nearly had it. Oh my God. Berkley shot this bandit up pretty good.
İyi yanmıyor. Ay yanıyormuş. Pardon. Tamam.
Shite! Carl, this bandit's nearly had it. Ha ha! Ha! Berkley, you, sir, are a loser. Leave the field of battle in shame, pack up your crummy mail-order business, and get out of my town!
Bitti mi lan?
Carl, you were all a duelist like me could want in a second. Sir, I salute you.
Oh be. Ben gidiyorum abi. Ben bu videoyu bitiriyorum. Ah büyük de para kazandıracak. Sikerim böyle görevleri amına koyarım. Bu nasıl görev lan? Ha 7000 verdi anasını. Yarım saattir uğraşıyorum. Hadi görüşürüz, gittim ben.